İl Başkanımız, değerli basın mensupları, değerli AK Parti'ye gönül veren tüm gönüldaşlarımız, sizlerin huzurunda Sayın Bakanımızı Kütahya'da ağırlamaktan ve Sayın Bakanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Çok kıymetli hemşehrilerim, dava arkadaşlarımız, biz bu sürece 18 Ocak itibariyle Cumhurbaşkanımızın belediye başkan adaylığını ilan ettiği andan itibaren tüm Kütahya halkıyla beraberiz. Sizlerle beraber sokak sokak, cadde cadde gezmeye ve milletin gönlünü almaya gayret gösteriyoruz. Tabii ki Kütahya'da bir fetret devri yaşadık. 2019'da belediye başka bir siyasi partiye geçti ve inşallah 31 Mart'ta da Kütahyalı olarak tüm Kütahyalı hemşehrilerimizle, dava arkadaşlarımızla beraber sandığa giderek ve sahada çalışarak tekrar Kütahya'da AK Parti Belediye Başkanlığı'nı inşallah belediyeciliğini burada başlatacağız. Bu nokta itibariyle gecemizi gündüzümüze katarak tüm hemşehrilerimize sıkmadık el çalmadık kapı bırakmadan çalışacağız inşallah. Ve biz bu davaya gönül veren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi biz bu millete efendilik etmeye gelmiyoruz, hizmetkar olmaya geliyoruz. Bu mantıkla inşallah görevi 31 Mart'ta devredeceğiz ve 1 Nisan'da Kütahya'da yeni bir dönemin AK Parti belediyeciliğin başlangıcına hazır mıyız arkadaşlar? Ve çok sağ olsunlar bakanlarımız şehirlerimizi ziyaret ediyor. Bizlere destek veriyor ve merkezi hükümetle yerel yönetimin bir araya gelmesinde Kütahya daha ileri gidebilecek ve daha çok kazanımlar elde edebilecek. Bunu geçmiş dönemlerde gördük. İnşallah bu dönemde de bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımızın desteğiyle hep birlikte göreceğiz. Ben bakanımızı Kütahya'da görmekten ve burada ağırlamaktan mutlu olduğumu dile getirmek istiyorum. Tekrar kendilerine hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum ve mikrofonu Sayın